Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle uzun zamandır YouTube kanalıma atmadığım ve atmak istediğim bir video çekmeye çalışıyorum. Bu şeyin üzerinde bayağı 5-6 kere video çekmeye çalıştım. Kaydım bozuldu. Sonrasında internette birleştiremedim. Kaydı yok etti. Sonra kayıt etmeyi unuttum. Onun gibi şeyler yüzünden bugün size başarılı denememi olmasını umduğum bir deneme yapacağım arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir kralı inceleyeceğiz. Uzun zamandır bir kutu açılımı yapmıyorum. Yapmayacağım da. Açılmış bir kutu göstereceğim. Ama öyle sıradan bir kutu değil. Paketli kutu. Umarım anlamışsınızdır. Hemen geçelim. Bu benim Rampage Colmena mouse'um. Bu mouse'da istediğiniz gibi ışığını ya tuşları atayabiliyorsunuz. Bu normal Chrome'da ileri geriydi. Abi ben bunu mod yaptım. Bunda ışığı açıp kapama yaptım. Ve bunun 7000, yanlış hatırlamıyorsam 7000'e kadar driver vardı. Ay, 7000'e kadar DPI vardı. Ve bu gördüğünüz gibi tamamen bir RGB mouse. Hatta size hemen driver'ını da göstereyim. Mouse. Driver da bu. Gördüğünüz gibi bunları ayarlayabiliyorsun. Mesela left click yapalım. Yok, right click yapalım şuna. 4 right click. Bakın. Şimdi bakın buna basacağım. Çöp kutusuna girmek istiyorum. Yok, up, dur, Apple'ya basmam gerekiyor ilk başta. Bakın. Çarpıyor burada. Basıyorum. Çarpıyor. Dur, ben yanlış yaptım. Left click yapacağım. Çok affedersiniz. Kötü oldu. Bakın. Burada elim. Hiçbir şekilde ona basmıyorum. Geçiriyorum. Ve bastım. Gördüğünüz gibi. Sadece bunu basarak yaptım. Bu böyle bir mouse arkadaşlar. Rampage Colmena. Kutusunu da hemen size göstereyim. Bir dakika.
Evet arkadaşlar, döndüm. Kutusu da bu. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sıradaki ekipmanımıza geçiyoruz. Sıradaki ekipmanımız ise Rampage X-Jammer klavyesi. Rampage. Gördüğünüz gibi mekanik bir klavye. Ve bu tuşlar RGB değil. Sadece efekt var. RGB olduğunu zaman hiç umursamadım. Işıklı diye aldım. Buradan ışığı açıp kapıyorsunuz. Function ışık tuşu ise bunu yapıyor. Ve tekrardan basınca düzeliyor. Function'la page down'a basarsanız ışığı gücü azalır. Page up basarsanız ışık gücü artar. Bunlar hiçbir şekilde işe yaramaz. Sadece bu ışığı açıp kapatma ve modu değiştirmek içindir. Sıradaki şeyimiz ise monitör. Monitörümüz Samsung'un bir, gördüğünüz gibi tam kare değil. Şuradan anlarsınız belki yukarıya göstersem. Tam kare değil gördüğünüz gibi. Birazcık yuvarlamsıyor. Bu o monitörlerden tam modelini bilmiyorum çünkü onun kutusunu saklayamadım işte. <laughs> Neyse arkadaşlar, hemen diğer ürünümüze geçelim. Bu Rampage'in bu Styles kulaklığı. Kulaklığı. Styles kulaklığı. Gördüğünüz gibi kenarı tamamen RGB kenarları ve 7.1 dönen şeyine sahip. Yani buradaki dönüyor ya şeyler. Bunun da driver'ı var. Eğer bu öyle yap. Burası böyle dönüş hızına göre ses aşağıdan yukarıya geliyor. İkisinde de bu özellik geçerli. Başka modları da var. Mikrofon arttır, mikrofon şey de var. Mikrofonu da gördüğünüz gibi mavi ışığı. Altındaki ise Rampage'in, hemen bakıyorum. Holder, kulaklık standı. Onda pek RGB bir ışığı yok. Ama öyle. Sonra bilgisayara en son geçeceğim. Bu kamera ise Everest'in webcam'i, gördüğünüz gibi kutusu da burada. Bir de diğerlerinin kutusunu göstereyim. Kulaklık standı. Bu da kulaklık. Düz gösteremedim. Kulaklık.
Şurada da klavye var ama klavyenin kutusu çok büyük, oradan çıkaramam. Şimdi arkadaşlar en önemli konusu bilgisayara geçtik. Bilgisayarımız TUF Gaming'den TUF Gaming Wi-Fi Plus anakartı. Hemen size kutusunu da göstereyim. Plus Wi-Fi'ymiş. Kutusu da böyle gördüğünüz gibi. Plus Wi-Fi anakart. Üstünde Intel Core i5 işlemcisi ve 16 GB'lık HyperX RAM var. Altında ise 750 voltluk bir power supply var. Ekran kartımız Nvidia GT MSI Nvidia MSI GTX 750 gibi bir rakamdı. Hemen ona da bakalım çünkü tam hatırlamıyorum. Çok ekran kartını da aklımda tutacak değilim yani. Evet, GTX de değilmiş. GeForce GT'ymiş. Evet. Gördüğünüz gibi böyle bu da. Ve arkadaşlar fanlarımız Frisbee fanlardan. Kasamız ise bilmiyorum. <laughs> Aha, TUF Gaming. TUF Gaming. Kesinlikle bu çıkmıyor. <laughs> Neyse arkadaşlar, kasamız da TUF Gaming. Burada bir tane Asus'un Wi-Fi arttırıcısı var. Bunun şeyde bunu buraya takmıştık da bu açıp kapağından dolayı çıktı. 4 tane Frisbee fanımız var. Ve bilgisayar olarak da çok iyi bir bilgisayar. Hemen size grafikleri göstereyim. Çok güzel bilgisayar. Oyun için de kullanılır, iş için de kullanılır. Hatta kumandası da var bu bilgisayarın. Bunu da mesela. Offline'ca zaten bir iş bilgisayarı oluyor. Bunları da offlarsınız. Bunu offlayamadım şeyin drive'ını değiştirdiğimden dolayı. Ama bunu <laughs> offlayabilirim. Bakın böyle tamamen bir iş bilgisayarı da oluyor. Ama ben RGB döngüsünü kullanmayı seviyorum. Şöyle Valorant'ın grafikleri var. Hatta kısa bir maçta atabiliriz. Her türlü. Başlayalım.
Arkadaşlar, genellikle çok güzel bir bilgisayar, tavsiye ederim. Ama biraz yüksek bütçeli bir bilgisayar alabilirsiniz. Tüm şeylerin şeyini verdim. Kendiniz de yapabilirsiniz başka bir kasada tabii. Umarım video beğenmişsinizdir. Ve durun, bitirmeyeceğim. Öyle. <laughs> Hızlandırıcı görülen grafik gibi mükemmel bir grafik. Hatta oyunun tüm grafikleri en yüksekte. Bakıyorum şu an. Evet, en yüksekte. Grafikleri en yüksekte. Birazcık ping oluşabiliyor. Ping oluşabiliyor arkadaşlar. Çünkü bu bilgisayarla ilgili değil. Ağ sıkıntısı ping. Ya bilgisayarda da kasmalar oluşur. Ve ben şu ana kadar bilgisayarda hiçbir kasma göremedim. Çok güzel bir bilgisayar. Video çok uzun oldu. Umarım kanala like, abone olmayı unutmamışsınızdır. Sizi seviyorum ve üstelik arkadaki RGB aydınlatmayı da görmüşsünüzdür umarım. Sizi seviyorum. Bay bay.